Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle bu gece Kadir Gecesi, tüm İslam aleminin mübarek Kadir Gecesi'ni kutluyor. Vicdanların kalibre edildiği, hakkın, iyiliğin, adaletin kalplere girdiği bir gece olmasını diliyorum. Tarihi günlerden geçiyoruz. Tek adam ve ortaklarının bu bir avuç saray ve kalıcı saltanat hayali kuranlara, bu hayal için milletin milli ve manevi her türlü duygularını sömürenlere, devleti siyasallaştıranlara ve sopa gibi kullananlara karşı, on dokuz Mart darbesine karşı iradesine, demokrasiye ve cumhuriyete sahip çıkan milletimizin artık yeter diyerek meydanları doldurmasına, Ekrem İmamoğlu'na destek için doksan yedi yaşına kadar halkımızın sandıklara koşan on beş milyonuna şahitlik ettiğimiz tarihi günlerdeyiz. Sarayın televizyonu T R T'nin görmediği, A Haber'in görmediği, sahibi olduğunuz medyanın görmediği, sizin görmediğiniz, görmek istemediğiniz ve duymadığınız milyonlar meydanda. Ekrem İmamoğlu'nu haksız ve hukuksuz yere tutukladınız. Ekrem İmamoğlu'nun tek bir suçu var. O da sizi yenmek. İlk yapılacak seçimde de yeneceğinin kesin olmasıdır. Sandığı kurdunuz, kaybettiniz. İstanbul'u kaybettiniz. otuz bir Mart'ta kaybettiniz ve aklınızı da kaybettiniz. Şimdi sandıkta yenemediğiniz mahkeme salonlarında alt etmeye çalışıyorsunuz. Ancak hep birlikte hatırlayalım. İstanbul'un seçtiği Recep Tayyip Erdoğan da benzer süreci yaşadı. on iki Şubat bin dokuz yüz doksan sekizde iddianame hazırlandı. altı Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde karar kesinleşti. Belediye başkanlığını bırakarak yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda cezaevine girdi. Kaçma şüphesiyle tutuklu yargılanmadı. Mahkumiyeti ve cezası onanana kadar görevinin başındaydı. Çünkü o da Ekrem İmamoğlu gibi İstanbul'un iradesiydi. Bunları yaşayan Sayın Cumhurbaşkanı unutmuş o günleri. Şimdi ne yapıyor? Belediye başkanlarımıza şafak operasyonlarıyla yüzlerce polis ile gözaltına alarak itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Gizliliği olan dava dosyalarındaki iddianameleri yönettiği basına servis ederek algı operasyonlarıyla halkın gözünde suçlu göstermeye, mahkum etmeye çalışıyor. İfadeleri daha alınmadan kara propaganda ile ilgi operas-, algı operasyonları başlıyor. Maalesef bu sıralarda oturan A K P'li vekiller de konuşmalarından anlaşılan vekilliği bırakıp hakimliğe başlamış, mahkum etmişler. Nerede masumiyet karinesi? Peki bu yargıya müdahale değil mi? Bu kanallarımız, trolleri, bu kanallar, bu trollerle ilgili RTÜK ne, RTÜK ne yapıyor? Bu kişilerle ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ne yapıyor? Tabii ki hiç. İşte taraflılık ve ikiyüzlülüğünüz tam da budur. Evet, Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi biz de toplumun her şeyi görmesini istiyoruz. Bu nedenle İmamoğlu davasının T R T aracılığıyla tüm kanallardan yayınlanarak herkes tarafından Verilmesini istiyoruz. Gözaltına alınan Ekrem Başkanımız kuvvetli şüphe ve kaçma riskiyle tutuklama yargılanmasına karar verildi. Allah aşkına son ana kadar kumpasınızı ve yaptıklarınızı şehir şehir gezerek halka anlatan on beş buçuk milyonun iradesi Ekrem İmamoğlu mu ülkesinden kaçacak? Neden kaçacak? Sizin kötülüğünüzden mi kaçacak? Kaçanları sizler de bizler de çok iyi biliyoruz. Ekrem İmamoğlu kaçmaz. Suçu olmayan, kendini bilen asla kaçmaz. Çünkü onun milletine sözü var. Her şey çok güzel olacak. Siz Ekrem İmamoğlu'nu değil, ona inanan on milyonları hapsetmeye kalktınız. Dün yedinci gündü. Saraçhane'yi hiç izlediniz mi? Orada sadece Cumhuriyet Halk Partililer yok. Orada her partiden, her kesimden halk var, halk. Halktan ortak bir ses yükseliyor. Hak, hukuk ve adalet ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Duyuyor musunuz? Bunların sorumlusu sadece sizin kötü yönetiminiz. Halkın isyanı neye diye düşüneceğinize, halkı susturmaya, olanı biteni gizlemeye ve sindirmeye çalışıyorsunuz. Burada bir parantezle tutuklanan gençleri açmak istiyorum. İki dakikalık duruşmalarla ceplerinden sadece akbil çıkan on dokuz yirmi yaşında İstanbul'da, Bursa'da, Türkiye'de çocuklarımız anayasal haklarını kullandıkları için tutuklanıyor, nefretle dövülüyor. Ana baba evlatları onlar, sizin evlatlarınız. Belki okuldan çıkıp eyleme uğradılar, belki annelerine bile haber vermediler. Siz gençlikten korktunuz, her şey çok güzel olacak diyen Berkay'ı bile tutukladınız. Yazıklar olsun bu emirleri verenlere. Bugün Bursa ve ülkemizdeki ekonomik sorunlarla ilgili gündem dışı söz aldım. Ancak malum yaşananlar sonunda Bursalıları da isyan ettirdi. Akademik odalarımızın, Rumeli Siyat'ın, iş insanlarımızın hazırladığı dosyalardan bahsedecektim. Ancak bunların hepsinin önündeki en büyük engel ülkenin bir kişinin yönetimine teslimidir ve o kişinin saltanat hayalidir. on dokuz Mart sadece bir siyasi değil, ekonomik bir darbe olarak tarihe geçmiştir. Maliyeti bir trilyonu bulmuştur. Bunun bedelini de halk ödeyecektir. Adalet terazisini bozdunuz, ekonomiyi allak bullak ettiniz. Sayın Şimşek asgari ücrete zam yapmayacağım demiş. Acaba enflasyon rakamlarını toplamayı mı bilmiyor, yoksa toplama mı bilmiyor, yoksa çaresi